Kuzenim neden asla etek giymeyip sadece pantolon giyiyordu? Anı anlatarak zorbalığı konuşuyoruz birinci bölüm. Geçenlerde on yaşındaki kuzenim evimize misafirliğe geldi. Bizim evde de tartı var. Tartılmak istediğini söyledi. Tartıldı ve inanamıyorum, üç kilo almışım, hemen zayıflamalıyım dedi. Bunu duyunca çok üzüldüm ve biri sana kilonla ilgili bir şey mi dedi diye sordum. Sustu, kızardı, bir şey söylemek istedi ama söyleyemedi. Bayağı bir zorlamanın sonucunda neyse ki konuşmaya başladı. Evet, okuldaki kızlar etek giyiyor, onlara çok yakışıyor. Bana da senin fiziğin kötü, bacakların kalın, kilolusun, sen giyme dediler dedi. Gözlerim doldu ama aynı zamanda çok sinirlendim. Kuzenim günlük hayatta da asla etek giymezdi. Demek ki sebebi buymuş, bunu şimdi anladım. Arkadaşlar, ben o yaşta fizik kelimesi nedir bilmezdim bile. Böyle çocuklar aynaya bakıp kendini beğenmek için başkasını çirkin hissettirmek zorunda hissediyorlar. Yani özgüvenlerini başkalarının gözyaşlarıyla ya da kendini kötü hissetmesiyle besliyorlar. İkinci bölümde benim nasıl zorbalandığımı anlatacağım. Takip etmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca siz hiç zorbalandınız mı, yorumlarda buluşalım.